Değerli katılımcılar, bugün bilim dünyasında kadınların ve kız çocuklarının rolünü kutlamak ve onlara ilham vermek amacıyla bir araya geldik. Beni ekranları başında izleyen değerli seyircilerim, bu konuşmam bilim dünyasında kadınlarımızın ve kız çocuklarımızın daha fazla yer alması gerektiğini mesajını güçlendirirken, onları teşvik etmek ve desteklemek adına yapabileceklerini vurgulamak için sizlere sesleniyorum. Birleşmiş Milletler Genel Konseyi'de kadınların ve kız çocuklarının bilim, teknoloji, mühendislik, matematik, kimya, fizik, biyoloji alanlarında eğitim ve araştırma faaliyetlerine katılmasına teşvik etmek amacıyla 11 Şubat günü Bilimde Kadın ve Kız Çocukları Uluslararası Günü olarak ilan edilmiştir. Ülkemizde yıllardır kadınlarımız bilimde var olma mücadelesini ışık tutmuşlardır. Bilimsel alanda cinsiyet eşitliğini katkıda bulunmak için canla başla çok çalışmışlar. Çalışmaları sonunda konuda katkıda da bulunmuşlardır. Ülkemizde cinsiyet eşitliğini güçlendirebilmek için kadın bilim insanlarını daha fazla desteklemek gerekiyor. Profesör Doktor Emel Doğramacı ve diğer insanlar, eşi ve benzeri olmayan bilim insanları, bilim dünyasına yaptıkları katkıları tarih yazmış, yazmaya da gelecekte de devam edecektir. Dün olduğu gibi bugün de kadınların bilime kattığı büyük değer daha fazla takdir edilmeye başlamıştır. Kızlarımıza yüksek öğrenim imkanlarını sağlayarak onları bilimde yetiştirmeliyiz. Sözüyle kadınların eğitimi ve bilim alanındaki katılımlarını desteklenmiştir. Bilim dünyasında cinsiyet eşitliği konusunda olumlu değişikliklerin gerçekleşeceğine dair umut hep var olacaktır. 11 Şubat Bilimde Kadınlar ve Kız Çocukları Uluslararası Günü, genç kızların bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında daha fazla yer alması gerektiği gerçeğini vurgulayan çok önemli bir gündür bugün.
Bizlere kadınlarımız ilham vermişlerdir. Fakat burada şunu da belirtmem gerekiyor. Bu yalnızca bir başlangıçtır. Günümüzde hala daha yapılacak çok şey var olduğunu burada belirliyorum. Kadınların bilimsel alanda daha fazla yer alması, bugün bu alandaki fırsatları artırmak, kadınların bilimsel başarılarını kutlamak ve geleceğin bilim insanlarını teşvik etmek adına önemli bir gündür. Sadece toplumların gelişmesine değil, tüm insanlığın daha iyi bir geleceğe doğru ilerlemesine yardımcı olmuşlardır. Bilimde kadınların ve kız çocuklarının yerini güçlendirmek için eğitimde eşitlik, fırsat eşitliği ve daha fazla destek şarttır. Her birimiz desteğiyle bilimde cinsiyet eşitliği hep birlikte sağlanabilir, sağlayabiliriz. Kadınların ve kız çocuklarının hayal ettikleri her alanda başarıya ulaşabilecekleri bir dünya yaratmak için hep birlikte adım atmalıyız. Onlara yardımcı olmak gerekiyor. Hepinize teşekkür eder. Bilimde kadınların gücünü kutladığımız bugün de tüm bilim insanı kadınları selamlarımı, saygılarımı sunarken hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın, sağlıklı bir yaşam dileğiyle.